Ravitch ameliyatı oldukça uzun süren, hastaya çok e, fazla travma yükleyen bir ameliyat. E, Donald Nuss'ın e, oluşturduğu, ilk yaparak dünyaya tanıttığı e, Nuss prosedürü, yani Nuss ameliyatı minimal invaziv bir yöntem ve e, hastaların hasta memnuniyeti açısından Ravitch'e göre oldukça fazla olan bir ameliyat tekniği. E, ameliyatı tabii yapabilmek için bir endoskopik yöntemleri kullanmak gerekiyor. E, kalp cerrahisi ve akciğer cerrahisine hakim olmak gerekiyor. Çünkü bütün e, akciğere kalbin e, önünden e, geçecek bir e, kılavuzla e, sternum kemiğinin öne itilmesine dayanan bir ameliyat. Fakat hasta için çok konforlu bir ameliyat. O nedenle e, hasta memnuniyetinin çok yüksek olduğu bir ameliyat şekli. E, Donald Nuss şu ana kadar bin beş yüze yakın ameliyat yaptı. E, yayınlardan biliyoruz. Avrupa'da e, e, Pilegard, Hans Pilegard yaklaşık altı yüz civarında ameliyatı var şu ana kadar. E, sonuçlar, komplikasyonlar, komplikasyonlar minimal. Herhangi bir ölüm riski olmayan bir ameliyat. E, biz kliniğimizde şu ana kadar seksen dört tane ameliyat yaptık. E, ve e, hastaların e, tek kaygıları ekonomik kaygı. Ancak e, bu ameliyatın e, bütün masrafını e, Sosyal Güvenlik Kurumu karşılıyor. E, barları hastaneler satın alıyor. E, ve dolayısıyla eğer bir sosyal güvenceniz mevcutsa bu ameliyatı olmak e, oldukça kolay.